Toyumuzun şerefine bize ata yurtlardan, görklü topraklardan deyişler diyesin.
Başım gözüm üstüne Ertuğrul Bey. Allah Türkiye yar olsun diye. Bismillah.
Amin.
Merhaba güzel insanlar. Türkmen Birliği televizyonumuza hoş gönül ve mutluluk getirdiniz efendim. Ben Ertem Bir Avcı. Bugün misafirimiz Kerkük'ten Sayın Talal Kassap Bey olacaktır. Talal Bey, hoş geldiniz. Ama en baştan, yani daha konuya girmeden önce, konuyu başlatmadan önce kendinizi izleyicilerimize, tanımayanlara kısa ve özetli bir şekilde tanıtmayı rica edeceğim. Yani nerede doğdunuz, kimsiniz ve hangi işlerle meşgul olduğunuzu bir rica edeceğim. Buyursunlar efendim.
İyi günler Ertem Bey. İnşallah iyisiniz. Teşekkür ederim bizi konakladığınız için bu kanalda. Kanalımızı tebrik ederiz. Yeni kanal, genç kanal, hedefi belli kanal. İçindeki insanlar, cüzide insanlar ve hedefleri belli birlik için çalışan insanlar, gönülleri birlikten yana olan insanların olduğunu anladım. Sizleri tekrardan tebrik eder, başarılar dilerim sizin için. Ben Talal Kasap, 1960 doğumlu, Kerkük doğumluyum. Ben ilk çalıştığım şirket İzmir'de kereste fabrikasıydı. Bu fabrikanın dış ticaretine baktım. Yurt dışına kereste gönderirdik. İkinci bir firma, çalıştığım bir firma, Özgür Dış Ticaret var idi. O da elektrik ihtisasıydı. Elektrik malzemesi satardık falan. Üçüncü bir şirket petrol şirketiydi. Son devam ettiğim orada İzmit'te. Bu petrol şirketinden emekli olana kadar orada çalıştım. Bu dönem içinde de aynı zamanda milli hareketler içinde oluştum, kaldım. Milli hareketimizi devam ettirdik. Felsefemizi, görüşümüzü, davamıza hizmet için orada çalıştık. İnsanlardan da görüşürdük, oradaki insanlardan. Ta ki Saddam'ın devrilmesine kadar. Ondan sonra 2003'ten sonra Irak'a gelip siyasetimizi burada devam ettirdik. Burada da işte ticari alana da gelirsek ben burada bir fabrika kurdum. Boya fabrikası. Boya fabrikam devam ediyor hala şimdiye kadar. İşte bu şekilde hayatımızı geçiniyoruz.
Teşekkür ederiz ağabeyim. Çok sağ olun. Şimdi biz direkt konuya girelim. 2003 yılından sonra Türkmen davasına yanlış hizmetlerden dolayı ve dış etkenlerden dolayı davamız tökezli, yani topal bir şekilde devam etti, inişli çıkışlı. Ve halen bu tökezmeler, bu inişler, çıkışlar devam etmektedir. Bunun sebeplerini senden bir rica edeyim. Buyursunlar efendim.
Ertem Bey, tabii ki davamız sadece 2003'te değil, 2003'ten çok çok daha evveldir. Tarihe dayanılı bir dava var. Türkmen davası hakikaten sıkıntılı dönemler geçti. İsterse tarihte olsun, Osmanlı döneminden sonra olsun, ta Baas Partisi'nin geçişine kadar. Biz konumuz zaten 2003'ten sonra olduğu için davaya biz devam ettik. Babalarımız da devam etmişti. Bu şekilde bir davanın içinde bulduk kendimizi. Bu dava 2003'ten sonra tökezleme sebepleri veya da çıkış enişlerin sebepleri bayağı bir sebepler var. Bunların hem iç etkenler var bu işte hem de aynı zamanda dış etkenler. Önce dış etkenlere bakarsak tabii ki küresel güçlerin burada planları, stratejileri ne olduğunu biliriz. Yani malumdur, herkese malumdur. Küreselciler dünyaya hakim olmak için bir sistem kurmak isterler. Bu sistemi içinde Irak'ta Türkmen yoktur. Onun için planları hep Türkmen'e karşı, Türkmen baş kaldırmamasına karşı oldu. Zarar verdiler bize, davamıza zarar verdiler. Davamızı etkilediler. Ayrıyetten ayrı güçleri, ayrı milletleri bizden üstün kıldılar Irak içinde. Irak haklarında eğer bakarsan anayasasına sadece kültürel bir hak verdiler Türkmen'e. Üçüncü millettir, üçüncü kavmiyettir Irak'ta, ancak uygulanan bir tarafı yoktur. Hep engeller var önümüzde. Hatta ve hatta bugün eğitimimizde de bile engeller var önümüzde. Yani bunları konuşursak inşallah ayrı gün bu konuları da eğer fırsat olursa konuşuruz inşallah. Davamız dışarıdan küreselcilerin yüzünden, komşu ülkelerin yüzünden tabii ki bazı etkenler var. Arap ülkeleri var, komşu ülkeler var. Türkmen davasını etkilediler. Türkmen davasını bölmek istediler. İçimizi bölmek istediler. Başarılı oldular. Yani bir sürece başarılıdılar, başarılı sayılırlar. Onun için bu dış etkenler bu şekilde devam ediyor. Hala da devam ediyor.
İç etkenlere gelirsek, iç etkenlerde maalesef kendi içimizde olan olaylardır. Kendi içimizde olan meselelerdir. Kendi içimizde neler var? Yani bizde bilirsin Ertem Bey, 2003'ten önce bir baskı dönem rejimi vardı. Milletimiz psikolojik olarak hazır değildir yani bir demokrasiye, hazır değildir bir siyaset yürütmeye. Biz Irak'a gelirken 2003'ten sonra hedefimiz Türkmen milletini kendi kendisini yürütüp, kendi siyasetini yaratıp o şekilde bir görüş içindeydik. Ancak bu başarılı olmadı. Neden? Çünkü içimizdeki insanlarımız siyaseten ulaşmamış oldular, değildiler. Çünkü siyasetten men olunmuş bir millettiler. Etkilendiler bu yönde. İkinci, içimizde şahsi menfaatler vardı. Bunlar da etkiledi bu şeylere. Koltuk sevdalısı bilmem neler falan. Yani bunlar hep etkiledi Türkmen davasını. Türkmen davası zarar gördü bu şahısların yüzünden. Bizde bazı insanlarımız var. Kendisini bilmiş bilir, kendisini güçlü görür, kendisini herkesten üstün görür. Der ki ben davanı ben yürütürüm, ben iyi bilirim, ben iyi yürütürüm, ben siyaseti yürütürüm, ben ekonomini yürütürüm, ben sosyali yürütürüm, her şeyi ben yürütürüm. Onun için bu insanlarımız diktatörlüğe gittiler. Diktatörlüğe giderken neyi unuttular? İstişaranı unuttular. Yani kendi arkadaşlarını bile istişareye davet etmediler. Onlardan istişare almadılar. Bu da bizim bir yanlışımızdır, ayıbımızdır. Bunu düzeltmeler inşallah iyi olur eğer yaparlarsa. Çünkü şimdiye kadar yapılan siyaset bizde yöresel bir siyasettir. Hiç küresel bir siyaset yapmadık. Türkmen davasında Kerkük'te ya da Irak çapında yöresel siyaset yapıyoruz. Milli siyaset yapıyoruz, milliyetçi siyaset yapıyoruz. Çünkü bölgemiz bizi mecburen bu şeye hükmettirmiş. Böyle gidiyor, kısıtlı gidiyor, kısır gidiyor. Temenni ederim bundan sonraki daha etkili insanlarımız, daha güçlü insanlarımız, dünya siyasetini anlayan, dünya siyasetiyle entegre olup, denklemi kurup siyaset yürütsünler. Temennimiz budur. Bundan sonra bu hatalar da bize etkilemesin. Birlik beraberlik içinde bu şekilde yürütelim bu siyaseti, bu davayı. Araştırma merkezleri kurarak, bunlara danışarak bir iş yapsınlar. Kendi başlarına ben bilirim diye iş yaparlarsa kendilerine ve millete zarar vermiş olurlar.
Doğrudur hocam. Şimdi biz iç etkenlere, dış etkenlere değindik. Yalnız başka bir konuya da değinmek isterim.
Bizde bir atasöz var. Der ki, çibin küçüktür ama mide bulantırır. Yani sinek küçüktür, ne kadar küçük olduğuna rağmen ama mide bulantırır. Bu atasöze değinmemin nedeni, sebebi şudur. Bir kurban bayramında iki siyasi kütlemiz aynı günde, aynı saatte bir bayram merasimini ne için yapmaktalar? Hadi diyelim yanlışlıkla oldu ve bunu yaptılar. Peki ikinci gün veya ikinci hafta insan hiç mi çıkmaz televizyonda bir tek cümle konuşsun, desin ki halkımız güzel insanlar. Biz bir hatada bulunduk. Bunu lütfen yanlış algılamayın. Yanlış anlamayın. Biz size bir sene için geldik. Biz derken halk olarak. Ne için geldik bayramlaşırıq biz siz? Sebebi şudur. Sizi inançlı olduğunuza inandığımız için. Belki bazı insanlar vardır, benim gibi iki yerde gitmek isterim. Ben Türkmeni dilinden ötürü sevirəm. Katkı rəvtinden ötürü değil. Lütfen hocam senden de bunu sorayım. Sen de kendi fikrini bir açıklar mısın lütfen? Buyursunlar efendim.
Şimdi bizim partilerimiz ve ileri gelen insanlarımız şu bayram törenlerinde bir hataya düştüler. Bu hata da yanlış anlaşıldı bazı taraflardan dolayı. Yani bazı taraflar bunu yanlış anladı, yanlış yorumladılar. Bu da zarar vermeye başladı millete, milleti ayrıştırmaya başladı. Tabii ki kasıtlı veya kasıtsız olarak, ben tahmin ederim kasıtsızdır, yani bir kasıt yoktur inşallah, inşallah içinde. Bunlar aynı zamana bir tören yaptılar. Aynı saatlerde tören yaptılar. Bu kere insanlarımız burada farklı yorumladılar bu işi. Farklı yorumladıkları için kimisi buna gitti, kimisi buna gitti, kimisi hiçbirine gitmedi. Nedenleri de tabii ki herkes kendi görüşüne göre nedeni vardır. Temenni ederim ki bu bir hatadır. Tekrarlanmaz. Gelecek törenlerimizde isterse bayram törenleri olur, isterse dini münasebetler olur, isterse milli münasebetler olur. Böyle bir hataya düşmezler. Hepsi yan yana durup millete tek görüş göstermeleri gerekir. Bunu temenni ederim onlardan. Eğer ayrı bir kasıtları var ise de bu bir zarar verecek, kendilerine zarar verecek, millete de zarar verecek. Millet ayrışır, kendileri de ayrışırlar. Bu da davamıza zarar verir. Temenni etmem bunu ne onlar için ne bunlar için. Çünkü hepsinde sonunda hepimiz zarar göreceğiz.
Hocam insanlarımız bunu görmektedir. Yani bir bölüm insanlarımız bunu görmürse ya da görmemeye çalışırsa bir gün bunlar ortaya çıkacaktır elbet. Yanlış bir kere olur, iki kere olur.
Bunu her zaman yaparsan demek ki sende bir sıkıntı var. Ya da hepimizde bir sıkıntı var. Bir düşünceleri paylaş lütfen. Buyursunlar efendim.
Ertem Bey, tabii ki halkımız zeki bir halktır. Her şeyi anlar. Anlamışlardır da. Yorumda farklı yorumlar yapabilirler. Biz öyle düşünmeyelim. Biz zaten ki bizim kuruluşumuz, düşüncemiz birlik, beraberlik olduğu için bunu onların hatalarına saymayarak, şimdilik hata olarak saymayacağız. Bunu ileride yapmamaları için, milleti de öyle küstürmemek için tekrar böyle bir hataya düşmemeleri gerekir. Bunu millet anlıyor. Anladığı için bazı dediğim gibi küstü, gitmedi. Bazı da bilerek gitmedi. Onlardan birisi benim zaten. Gitmedim. Ne buna gittim ne diğerine gittim. Neden? Çünkü o da dostum, o da dostum. Ona gidersem o küser, ona gidersem o küser düşüncesiyle. Bak inşallah bir küskünlük yoktur. Ancak bu düşünceyle aynı mesafede olmam gerekir. Çünkü benim düşüncem, benim hedefim birlik, beraberliktir. Onun için biz ayrı, ayrı kimselere, ayrı taraflara gidip de ayrı görüntü vermek istemedik.
Çox təşəkkür edərik ağabeyim. Çox sağ olun. Şimdi benim en son soracağım çözüm. Ben her zaman çözümün peşinden gidirim. Yani insanlar bazı şeyi anlatırken ondan sonra soruram, deyirəm, çözümü nədir? Yəni həll etmək istəyirsə bu sıxıntıyı, fikri nədir? Bir anlatır mısın? Şimdi ben de senden şöyle bir şey sorayım. En son soracağım. Türkmen Birliği ile ilgili düşüncelerini almak istiyorum. Kimin tarafından ve ne şekilde yapılmalı? Buyursunlar efendim.
Ertem Bey, şimdi biz birlik beraberlik için çözüm yolu var. Çözüm yolu var. Ancak arkadaşların bu çözüm yolunu şimdiye kadar yaklaşmamalarının sebeplerini anlamam, bilmem nedir. Ancak şöyle bir şey, çözüm taraflarını eğer düşünürsek bir kural var. Bir kural var. O kural nedir? Yani şimdi bizim felsefemiz, davamız neye istinaden kurulmuş? Milli bir davadır. Bu milli dava kuralları var. Tüm partiler, tüm kuruluşlar bu kuralların içindedir.
Ancak yürütmeleri, bak yürütme demek nedir burada? Çalıştırma şekli. Çalıştırma şekilleri farklı. Farklı olduğu için birbirlerini anlamamaktadırlar. Davaya hizmet etmemektedirler. Bunları birleştirmek için tek bir kuruluş olması lazım ki herkes duyması lazımdır ki, yani misal vereyim, bir misal alırsak meseleye, 2003'ten sonra Irak'ta kurulan Irak Türkmen Cephesi çatı bir yapıydı. Çatı bir yapıydı, parti değildi. Bu ne yapıyordu? Tüm partiler içindeydi. Tüm partiler neye, hangi kurallara göre yapılırdı? Irak Türkmen Meclisi'nin kurallarını uygulamaktaydılar. Burada Irak Türkmen Cephesi tabii ki yürütmeydi. Yürütme burada meclis yasama organıdır. Irak Türkmen Cephesi yürütme organıydı. Onu uygulaması gerekirdi. Yani kuralları uygulaması gerekirdi. Zamanla ne oldu? Irak Türkmen Cephesi partileşti. Partileşti, küçükleşti. Diğer partiler de onu parti olarak görmeye başladılar. Kurallar bozuldu. Yani meclisin kuralları artık uygulanmaz hale geldi. Şimdi tüm partilerin tüzükleri var. Tüm partilerin teşkilatları var. Ama faaliyet yoktur. Faaliyet yoktur. Bunların üzerinde bir denetleme, bir yargılama sistemi yoktur. Bunların üzerinde eğer yargılamayla denetleme sistemi olmazsa bunlar muhakkak hata yaparlar. Hataları da kiselerinde kalır yani. Bunlara bir şey olmaz. Ne yapmamız gerekir? O zaman ya bir çatı sistem kuracağız, ya bir çatı sistem bunları birleştirip yasalar dahilinde yasaya uyar herkes. Herkes elini taşın altına koyacak, bu yasaya uyacak. Ya da Irak Türkmen Meclisi'ni tekrardan faaliyete sokarlar. Irak Türkmen Meclisi'nin kurallarını benimserler. Kimse onun dışına çıkamaz. Yani yol budur. Ayrı bir yol ben bilmiyorum. Yani ben şu anda gördüğüm, ben 2018'den bugüne kadar hep mahfellerde, medyalarda Irak Türkmen Meclisi'nin tekrardan faaliyete sokulması lazımdır diyorum ki neden birleştirsin onları. Buna şimdiye kadar kimse yaklaşmadı. Herkes kendi menfaatini, parti menfaatini düşünerek. Onun için bir ayrışma oldu bu konuda. Hepimiz dostuz, hepimiz bir aileyiz, kardeşiz. Burada farklı görüşlerimiz olabilir ama ortak çözümü bulmamız lazım. Bizim amacımız buradan, ben bu televizyon kanalıyla herkese bildirmek isterim. Benim temennim burada bu partilerden, bu siyasi şahsiyetlerden Bir yolunu bulup ellerini taşın altına koysunlar. Bir çözüm bulsunlar. Bu millete yazıktır. Tekrar bunları bir araya toplayıp milleti siyaset mahfeline davet etmek, çünkü herkes küsmüş gitmiş. Tekrardan barıştırsınlar bunları, davet etsinler. Nazik, narin bir milletimiz var. Bunları iyice düşünüp nasıl da tekrardan toplayabiliriz, bunu yapsınlar. Yoksa da yarın bir gün hesap ağır olur. Hem kendileri hesabı verirler hem de millet de zararı hesabı verir. Bu şekilde devam etmesini istemiyorum. Temennim odur. Birlik beraberlik içinde herkesi görmek, sevmek, dostça yaşamak.
Şimdi hocam tekrardan teşekkür ederiz. Bugün birkaç tane konuya değindik. Umarım bu halkımıza, insanlarımıza bir fikir verir, biraz düşündürür, biraz da fikir kazanmış olurlar. Şimdi ben gelecekte seninle bir şansım olursa bu çatıdan bahsetmek isterim. Bu çatı konusunu ele almak isterim. Bunun faydası, zararı ne olabilir? Bunun yanında ne şekilde yapılabilir? Onların detayını biraz dile getirip değinmek isterim o konuya. Ayrıyeten bizim yurt dışında olan amcaoğullarımız ve halkımızı ne kadar etkiler ve ne şekilde yapılacağını ben tekrardan bize bir yarım saat ayırırsa sana gelip ve onları biraz tartışırız. Teşekkür ederim her şeyden dolayı. İyi ki varsınız. Allah birliğimizi daim eylesin. Çok sağ olun.
Ertem Bey, ben teşekkür ederim. Tabii ki gelecekte Allah izin verirse, nasip olursa tekrardan bir araya gelirsek muhakkak biz içerideki ve dışarıdaki abilerimizi, kardeşlerimizi hepsini düşünerek onları farklı günde, farklı şekilde inşallah görüşürüz. Ben sizlerden teşekkür ederim. Beni davet ettiğiniz için bu güzel sohbete. Allah sohbetinizi bol etsin. Sizleri çok görmesin. Bu yolda millete hizmet etmek için size başarılar diler. Yolunuz açık olsun. Kalın sağlıcakla.
Çok sağ olun efendim. Değerli izleyiciler, bir videonun tekrardan sonuna erdik, vardık. Gelecek videoda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın, milletinize bağlı kalın.
Atıldı dağlardan zafer okları, yürüdü ileri alplar bismillah. Ey cengin talihi bize yol ver yol. Bekliyor bizleri zafer bismillah.